Bakın Kürtler Rojava'da çok olağanüstü bir şey yaptı. Onların dışında başka bir böyle bu kadar güç elde etmiş bir etnik grup olsa ne yapar biliyor musunuz? Özellikle de o Suriye'deki iç savaş ortamında müsait de bir ortam vardı. Oradaki bütün diğer etnik unsurları sürerek, etnik temizlik yaparak orada %100 homojen bir Kürt bölgesi oluşturabilirlerdi. Kürtlerin güç olarak ellerinde böyle bir askeri güç vardı. Bunu yapmamalarının sebebi inandıkları değerler.
Rojava'da demokratik bir sistem kurdular. Demokratik bir sistem kurdular.
İnandıkları değerler. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bakın bu demokrasi bilinci, bu insan haklarına saygı bilinci, ellerinde güç olmasına rağmen bunu kötüye kullanmamış olmaları geleceğe yönelik çok önemli bir kriterdir. Çok önemli bir güvencedir. Ve bence Türklerin de bundan öğrenecekleri çok önemli şeyler var. Biz bunu Anadolu'da yapamadık bakın. Üzülerek söylemek lazım. Anadolu'da 1,5 milyon Ermeni nerede arkadaş? 1 milyon Rum nerede? Bunların her biri 1920'lerin başında Türkiye'de olan insanlar. Süryaniler nerede? Biz neden Kürtlerin isimlerini zorla değiştirmeye çalıştık? Niye yer isimlerini, köylerin isimlerini? Yani şunu söyleyelim bakın. Kürt mücadelesi, bunu ben bir Orta Doğu'dan çıkmış hasbelkader hangi dili konuşursa konuşsun her insanın itiraf etmesi gerektiği kanaatindeyim. Kürtler Orta Doğu'da hiç olmayan bir takım kriterler getirdiler. Ve hepimizi zihin jimnastiğine ve değişime zorladılar. Bu çok olumlu bir şey ya. Bundan biraz faydalanmak iyi bir şey değil mi? Yani Suriye'de şöyle demokratik bir Suriye olsa mesela, Kürtlerin de var olabildiği, bu Irak'a, Türkiye'ye, İran'a, şuraya buraya örnek olsa bu güzel bir şey değil mi? Yani başarılı olsunlar, ben başarılı olmalarını isterim. Az insan ölsün, hiç insan ölmesin. Arap çocukları, Kürt çocukları, Süryani, Dürzi, Hristiyan çocukları mutlu olsunlar. Yani birlikte kardeş olsunlar. Önemli olan budur. Biz bunu Kürtler dostsuzdur.
Peki hocam. Ha, buyurun hocam.
Bakın Kürtler Orta Doğu'da dostsuzdur. Kürtler Orta Doğu'da devamlı birilerinin elindeki kart olmaktan bıktı. Kürtler asli unsur olmak istiyorlar. Bugün Kürtlerin, Mazlum Abdi'nin Colani ile görüşmesinin tek sebebi Kürtlere statü elde etmek. Yoksa Kürtler ve Mazlum Abdi veya Salih Müslim bunlar karşılarındaki katillerin karakterini bilmeyecek kadar saf değiller. Onlar da güvenilmeyeceğini biliyorlar. Fakat Orta Doğu siyaseti böyle bir şey. Kaygan zeminde yapıyorsun. Mecburen statü almak için oturuyorlar. Şuraya bağlamak istiyorum Erkan Bey. Zorda kaldıkları için Kürtler. Bakın daha önceden mesela hatırlayacaksınız. Kuzey Irak'taki gelişmeler nasıl oldu? Oturdular. Halepçe katliamını yapan Saddam Hüseyin'le bile görüştü Barzani, biliyor musunuz? Yani bu olay böyledir. Kim olursa olsun statü almak için, anayasal statü elde etmek için, federal bir yapı oluşturmak için gerekirse şeytanla bile pazarlık yaparsınız. Kürtlerin durumu böyle bir şey. Dostları yok dediğim gibi çünkü Orta Doğu'da. Kürtler 100 yıldır kendi devletlerinin mücadelesini veriyor. Yani bir ton Arap devleti var. Bakın.